Jasper'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu güzel e, Rocket League'in ikinci bölümü karşısında yanımda Tarık yok. Tarık var ama sesi yok. E, next maç diyelim. Hoparlörde, hoparlörde değilim. Geçeyim mi? Trollemeyeceğine söz ver. E, bir dakika anneciğim. Canım anneciğim. Ya da babacığım. Videodayım. Evet. Bu arada hadi hayırlı olsun. Aslında bunu birinci bölümde söylemem lazım da şimdi aklıma geldi. Ha, tatile girdik, hadi hayırlı olsun bari. Ne düşünürsün Tarık?
Yayında yayında.
Sesi dışarı verdim kanka, vallahi şeyler deme. <laughs> Ses dışarı verdim şu an.
Ne?
Aa, pardon. Evet, şu an iyiyiz. Sesi dışarı verdim kanka, lütfen küfür etme. Kanka tamam, ben de seviyorum ama.
Tamam, senin sesini kısıyorum da.
Tamam.
Kısıyorum.
Tamam kanka.
Yani benim sesimi kısabilirsin.
Konuşma. Kanka şu an videoda olduğum için kanka konuşmamaya çalış. Videoyu bildiğin gibi izle yani. Ama bu bu top benim. Anam. Ya kurucuyum ya. Bir kere top. Arkadaşlar ilk bölümde anlatmıştım zaten nasıl oynandığını. Bir daha anlatma gereğini duymuyorum. Bir hoppala. Olmadı. Olmadı. Zaten e, biliyorsunuz ilk bölümde arabalarımı falan da göstermiştim. Ha. Teker teker değil de yani göz kararı görmüştünüz zaten. Lan dalga mı geçiyorsunuz be? Evet. Evet Amerikalar. Ya mal bizim adam ya. Vallahi ya. Yapılacak şey mi o ya? Cunuplar. Hadi çok güzel orta gelir mi? Orta gelir mi? Orta gelir mi? Evet. Gol mü? Gol değil. Gol değil. Gol değil. Mal. Mal. Hah. Ya oğlum bırakın topumu. Topum ben aldım, ben ben top benim. Kurtar. Ponç. Ponço. Seni boşuna almadım ben. Kurtar o topu. Ponço kurtar o topu. Adamsın lan. Wolfman'ı aldığıma hiç pişman değilim. Zaten benim ilk sezonumda da vardı yani video çekmezken.
Biliyorsunuz bayağı hem de bayağı bir ara vermiştik. Ee, tabii bir ana ağzına vurdum. Geri geri kurtarabilir mi? Olmadı. Çünkü gol değil. Evet. O arada ben tabii neler indirdim neler. Evet. Şimdi yani belki o zamandan beri takip etmeyenler vardır. Yani o yüzden bir şey demek istemiyorum. Keşke silmeseydim. Yani kısaca Herozor'a çekiyorduk. Başka böyle başka ne çekiyorduk? Bir şey çekiyor muyduk la? Herozor'dan başka bir şey. Yani böyle şeyim yoktu programım. Arada Egg Wars belki. Ben şu an daha iyi oldu. Temizden sil baştan yaptım ben. Ha ha tam gol değil. Sakin sakin. O benim. Wolfman. Seni çok sevmiştim. Yalancı. Kim gözlerindeki. Gol çalabilir miyim? Çalamadım. Neyse, gol goldür arkadaş. Gol goldür. Çok hoştu. Wolfman'ı çok seviyorum abi. Adamımsın Wolf. Müziği duyuyor musunuz? Manyak müzik çalıyor şu an. Evet. Bunu bekliyordum. Cidden bunu bekliyordum. Abi bu. Ponço adamsın. Asist var. <laughs> Asist var. <laughs> Bak tipe bakar mısınız benim? Tipe bakar mısınız ya? Bak son bana değmiş ama. Haksızlık var, son bana değmiş. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok iyiyiz. Oo, evet. Tekrar bekliyoruz. Çünkü aha olmadı. Olmadı. Genellikle manyağım ne ben. Manyağım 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 manyağım. Abi. Yani serimizde bu arada hayırlı olsun. Bunu ilk bölümde <laughs> söylemem gerekiyordu. Ta ki. Zaten söylemiş miydim acaba? Mount and Blade gelecek diyordum. Abi Mount and Blade çekesim gelmedi. Bilmiyorum ya. Oynamak istemedim. Zaten şu an e, programımız da iyi gidiyor bence. Hiç gerek duymadım Mount and Blade'e. Ulan Swababiye. Swababiye. Orta güzel yere mi? Hayır. Hayır, güzel yere değil. Çünkü orta değil. Mantıklı. Biraz gerileceğim. Ki bana geleceğini bilmiyordum. <laughs> Tabii ki de bilmiyordum. Mantıklı olarak ağzına vurdu. Bana bıraksana. Çut. Neyse ben bırakıyorum. İsterseniz gol atın beyler. Umurumda değil hakim mi? Atamadılar zaten da.
Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Oo! Çok iyi oldu. Okey. Yeni flama açıldı. Flama. Evet. Çok güzel. Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Tamam mı? Şimdi ne yapalım? Hiç flamayı kullanmadım. Direkt um, maçı bitirelim ki video uzun olmasın. Ben uzun olsun. Oha, daha demin kaç F P S olduk lan? Express. Evet, trenler. Express tabii ki de tren demek diye. O, yani sadece tren resmi var diye öyle dedim. Hatta ben yine gitmiyorum. Ya olmuyor. O olsa güzel olurdu. Wolfman hadi kardeşim yaparız. Yaparız kardeşim. Şu Poncho'ya da atıyor. Ben ona ponçik diyeceğim. Tabii ki de demeyeceğim. Poncho. Poncho. İki ço ile. Pum. Çok güzel yemedik mi? Yalnız vampir kukalar. My friend. My friend bakın. Nasıl hızlanılır my friend. Bakın my friend. My friend nasıl hızlanılır? İşte böyle. İşte böyle my friend. İşte böyle my friend. İşte böyle. Abi değseydim var ya top patlardı. Top top. Gördünüz değil mi? Yapalım mı tekrar? Hadi yapalım. Bunu da aldık. Şuradan şöyle çıkabilir miyiz? Çok güzeliz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Şu an biz bildiğiniz maçı bıraktık. <laughs> Geri döndük ya. Abi çok iyi olmadı bu. Ama maç bize geri döndü. Ağzına vurduklarım o benim. Değil o benim. Anam milletimin. Bir ancak. Ponço ne yapıyorsun Ponço? Öyle değil. Böyle vurulur Ponço. Ponço'ya maç öğretiyoruz. Ben, ben çok iyi oyna, oynuyor, oynadığımı biliyorsunuz. O yüzden öğretiyorum ben de zaten. <gasps> Ananın Ponço. Ne yaptın lan sen? Lan. Ponço muydu o, kimdi lan? Sen de ne mi o Tusk? Oy. Anan anan nasıl gittiğimize bakın. Bırakın bak kuracağım sen. Gel be. Erkek erkek konuşalım. Gel. Lan oğlum. Sizin diğer takım üyeniz nerede lan? Ne yaptınız lan? Yediniz mi lan iki şişko?
Bak Ponço ellersen ağzına vurduğumun ponçosu ya. Oynamıyorum ben ya. Vallahi oynamıyorum ya. Uçayım mı? Çok güzel indik bence. Bence muhteşem indik babuş. Çok güzel indik. Çok iyi oldu. Çok daha güzel oldu. Gol yemedik. Ponço çok iyisin Ponço. Bu ana. Ha! Surprise motherfucker oldu lan bildiğin. Surprise motherfucker. Bırak beni. Wolfman tutmayın. Ağzına. Oğlum çıkmadı takım yönü. Çıkmadı çıkmadı. Ben tabi gol atacağım zaman dedi Ali abi geldi. Tutmayın beni. Bırakacağım dedi. Saldı kendini. Çıkardım lan. Kendi kaleme atacaktım. <laughs> Abi çok iyi. Bir çalım gelecek bence. Ne dersiniz, gelecek mi? Bence gelecek. Aha uçtum lan. Çok iyi be. Ponço adamsın Ponço be. Çok iyi oldu. Evet. İki ma ikinci maçta böyle devam ederse pardon hmm, güzel olacak. Ponço çok iyisin be. Ben sevdim. Ponço'yu sevdim. Bekliyoruz. Oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Ama ben olmadı. Ben lan bırak beni task. Bırak beni. Çok güzel oturduk. En iyi, en güzel, en şık, en marifetli oturan benim. Hayır, hayır, tabii ki de öyle bir şey yok. Ee, manşetlere inanmayın. Gol olmayacak. Olmayacak değil mi Ponço? Adamsın lan. Aa, ben bu Ponço'yu bir daha takımdan ayırırsam adam değilim. Ne yaparsa yapsın. İsterse sinirime gitsin. Yok, ayırmayacağım. Burada bak bugün şahidimsiniz. İkinci videoda adam. Oğlum bu Ponço var ya. Takım için her şey yapar. Adamsın lan Ponço. I love Ponço. Abi Ponço almakla ne iyi ettim lan ben. Dedim lan. Girme mi? Ponço. Ponço yapma. Ponço.
Şuraya olsa. İşte bu. Beyler çok güzel maçtı. Hiç ekipmanlara baksak mı? Bakalım bence. Şuradan extra menu diyelim. Yes bomber. Çok iyi gittik bence. Back diyelim buradan hemen garaja gidip eşyalarımıza bakalım. Evet. Bura değil bura. Evet. Pink geldi. Şuydu. Güzel sayılır. Ee, benim zaten bir pinkim vardı şu. Ama bence bu daha şekil. Sonra şuradan hemen yeni flamamıza bakalım. Space demiş. Yine güzel. Biraz Alman, şu ortadakini çıkarsak Alman bayrağı renklerini andırmıyor değil. Çok açık Alman bayrağı, evet. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.